Hanefi Bey, Abdullah Çatlı hayatının son yıllarında MİT'ten emniyete mi transfer olmuştu? Çünkü öldüğünde üzerinde emniyet uzmanı kimliği bulunmuştu.
Abdullah Çatlı hiçbir zaman emniyetin ve MİT'in asli personeli değil ama bir dönem anladığımız kadarıyla söyleyeyim, o dönem ben bilmiyorum ama anladığımız kadarıyla yazılanlara şimdi bakarak Milli İstihbarat irtibatlı olup yurt dışında bazı faaliyetlerde Milli İstihbarat'ın kullanmaya kalktığını, onlarla ilgili bazı faaliyetlere giriştikleri, onların ne olduğu çarşafya yukarı bulunuyor. Ama bilgi daha çok böyle söylenti halinde, bazı MİT görevlilerinin söylentisi halinde yurt dışında aslında o zamanki Asala'ya karşı eylem yapmak için harekete geçildiği ama öyle anlatıldığı gibi birçok olayda yapılmadığı, bir tek Marsilya'da bir heykele patlayıcı kondu. Onun dışında atılmış ciddi eylem olmadı. Ama yurt dışında daha sonra onlar yakalanıyor. Yakalanırken bir ihbar mıdır yoksa tuzağa düşürülerek uyuşturucuyla beraber yakalandığı iddia ediliyor. Onu cezaevinde kaçıyorlar. O tarihte Milli İstihbarat'ta böyle bir ilişkilerinden bahsediliyor. Sonra Türkiye'ye geliyorlar ama saat yaşadıkları bir dönemde o tarihte de eskiden beri onlarla irtibatlı olan, onların yurt dışında ilişki geliştirmiş, MİT'teki tanıyan bazı insanlar tekrar ilişki kurmayı deniyorlar onlarla. İşte eğitim ve arkadaşları diyelim. Ama onlar geçmiş dönemde kendileri de bu ilişkileri yalnız bırakıldığı için, sahipsiz bırakıldığı için o insanlarla ilişki geliştirmek istemiyorlar. Böyle uzak duruyorlar. İşte demin anlatmaya çalıştığım 90'lı yıllarda Türkiye'nin içerisinde Güneydoğu'da başlayan terör eylemleri, onların batıya yansımaları, yurt dışında başlayan yine benzeri Türk aleyhi eylemler dolayısıyla bir defa da emniyette bazı insanlar, eskiden Çatlı'yı biraz tanıyanlar, onlar irtibat kurup Türkiye'deki bazı olaylarda onlar kullanmak istiyorlar. Yani diyorlar işte PKK'ya yardım eden, destek veren, para veren kimler varsa biz de bunların üzerine yönelik bu eylem yapalım, kaçıralım, götürelim, sorgulayalım, öldürelim diye. Orada bazı emniyet mensuplarıyla birlikte emniyetin oluşturduğu hukuk dışı bir yapılanmayla birlikte hareket ettikleri anlaşılıyor. Adapazarı Üçgen diye bahsedilen yerde öldürülen bazı insanların eylemlerinde olduklarına dair. Sonunda da onların da bir bu işte mafyalaşmaya dönüşüp işte belli şekilde uyuşturucudan, kumarhaneden haraç aldıkları vesaire görüşüyor. Ve o sahalara daldıkları. Sahada da işte kumarhane kralı denen bilinen kişinin öldürülmesinde fiilen görev aldıkları, silahlarını barınağıyla çıkmak suretiyle. Daha sonra yapılan soruşturmada yeraltı dünyasıyla bağlantılı bir takım faaliyetler yer aldıklarına iddialar var. Bunlar Susurluk Komisyonu zamanında araştırıldı, soruşturuldu. Bununla ilgili bazı kanılara ulaşıldı ama çok da sabit somut deliller değildi bunların bir kısmı.